Merhaba akşam, merhaba canlar. Bu sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber yanımda annemin telefonu var. Ne yapacağız bu annemin telefonundan? Ne yapacağız? Şey yapacağız arkadaşlar. Bu az yani videolar telefonlarda nasıl indirilir, nasıl kullanılır, nasıl tabletlere indirir. Bunun videoda açıyoruz ilkinde. Açayım ben şifresini göstermeden. Ve Play Store'umuza gidiyoruz. Buraya gördüğünüz şöyle. Şunu yaklaştırdım. Az sürçerek letto yazıyorsunuz. Ve buraya ilk yerimizi bir açalım. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Hemen şu yeri açayım ben. Hop, şunu da sil. Yeri açıyorum. Siz sıkılmayın diye kapatamıyordum da. Kapatınca bir daha da açamıyorum. Onun için yeri açıyorum şu anda. Yeri açıyorum bir dakika. Hayır. Kastı. Ve geri başladım. Evet. Şu anda şunu da silerim. Şunları da silelim ya. Heh, tamam oldu bence. Biraz daha şunu da sil. Öbürsünü de silip ve devam ediyoruz videomuza. Bunu da silelim. Beni görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda yerimizi yaptık ve buna yükleye basıyoruz. Yükleye bastık. Yükleye bastık şu anda. Yükleniyor. 61 oldu. Hızlı yükleniyor. Bizim internet hızlı. Sizinki de hızlıysa hemen inebilir. Sıkıntı yok. Onun için yani meraklanmayın. Şu anda yükleniyor yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunu yükledik şu anda, aç diyor. Ben buradan çıkıp aç touch. Buraya giriyoruz. Şu anda bastım. Bir kere daha basarım. Giriyor şu anda gördüğünüz gibi. Yemin ederim gerçek. Buraya tamam'a basıyorsunuz. Tamam. Ve bu sayfa açacak. Bunu açacak. Buna böyle basıyorsunuz. Bakın böyle basıyorsunuz. Çıkıp video çekiyorsunuz. Tabletlere de olur. Okuldan verdiğiniz tabletlere olur. Her tablete olur mu bilmiyorum onları. Kanadı böyle de geri de böyle silip ve bunu silebilirsiniz. Ben şu anda tabletten aldığım için ben tabletten çekiyorum videolarımı. Onun için bunu sildim. Play Store'dan kolayca Yükleyebilirsiniz. Bunu videoyu 50 like, 60 like ya da 50 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Hadi kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bay bay. LG telefon, EBA tablet, yani okul tabletleri ya da bir şey olabilir. Yani öbür tabletlerde olursa bu video 50 like ya da 30 like, 40 like ya da 20 like bekliyorum. Yorumlara da yazın öbür tabletleri olur mu diye. Bu videonu da burada sonlandırıyorum. Beğeni, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.